Stres testini yapmıştık. Herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Fakat oyunlarda neden reset atıyor bu güç kaynağı? Stres testinde sistem tam yük altındayken sağlıklı bir şekilde çalışan güç kaynağından tereddüt etmemiştik. Güç kaynağından bu sorun olmaz demiştik. Güç kaynağı ile ilgili bir sorun olsaydı stres testinde, yani tam yük altındayken tüm gücünü sistem kullanırken çıkacaktı zaten diye düşündük. BIOS güncelledik, format attık, RAM bellekleri tek kullandık. Benim RAM belleklerimi yine Yunus kardeşim bilgisayarına taktık. İşlemciyi değiştirdik. Yani değiştirmediğimiz sadece evet bir güç kaynağı kalmıştı. Şu anda onu da değiştirdik. Tüm ihtimalleri değerlendirdikten sonra sorun en son ihtimalde çıktı. Ve şu anda sistem kendini yeniden başlattı. 10 dakika oldu. Bir şekilde zamanı belli değil. Evet, böylece sorunu da kayıt altına almış olduk. Birçok kişinin başına gelebilir bu. Maalesef stres testi bile bu problemi çözemedi. Yani uzun sürede uğraştık, saatlerce uğraştık. Arkadaş 2-3 gün kadar bu problemle boğuştu. İki kez format attı. BIOS güncelledi. Acaba hatalı BIOS mu güncellendi diye kontrol ettik. Herhangi bir sorun yok. Gayet güzel güncellemişti. Evet, RAM bellekleri test ettik. M2 SSD'den şüphelendik. Onda bir sıkıntı çıkmadı. En son ihtimal stres testini tam yük altında atlatan CX750M güç kaynağımız oyunda problemli çıktı. Yani kendini belli bir sürede sonra bazen oyun açılırken peş peşe birkaç kez, bazen de yarım saat sonra kendini yeniden başlattı. Servisine vereceğiz. Sorunu umarım ki çözerler. En kötü ihtimal tabii ki yenisini alacağız. Kayıt altına almış olduk sorunu. Herkese iyi akşamlar diliyorum.